Gönül aydın olsun, günün aydın olsun sevgili can. Feyza akıldan geç diyormuş. Feyza doğru söylüyor. Çünkü bu Feyza'nın gerçeği. Sevgili canlar, bazı şeylerde akıldan geçmek gerekiyor. Mustafa Kemal Atatürk az bir orduyla, komutanım biz bu savaşa girersek kaybederiz diyenlere size ölmeyi emrediyorum demeseydi Cumhuriyet kazanılmazdı. Mevlana'lar kitaplarından vazgeçmeseydi, bilgilerinden, bildiklerinden vazgeçmeseydi Mevlana olmazlardı. Yunus Emre kadılıktan vazgeçmeseydi aşk ehli olmazdı. Feyza da hep söylüyorum ya, fena fişşeyh, fena fir Resul, fena fillah. Akıl işi mi sizce? Bütün bildiklerini, bütün izimlerini, bütün hallerini terk edip sana hakkı hakikati söylemek. Akıl işi değil arkadaşlar. Akıldan geçmek ne demek peki? Bir an yahu, o korktuğun, tutunduğun, kaybetmekten aklım gidecek, öğrendiklerim bitecek, itibarım gidecek dediğin her hali senden dehlemek için öyle bir geçirecek ki Rabbim, sen bile şaşacaksın. Çünkü bazı şeyler akıl işi değil. Bu aklı fikir ile Mevla bulunmaz. Akılla tutunduğun her şeyden seni dehleyecek. Ya seve seve, ya seve seve. İşte bunun kararını da sana bırakmayan, senden öte bir akleden var, bunu fark et. O akıldan bir an geç, aklın sende yahu. Seni akla kül'e getiriyor, kül akıl veriyor sana. Bir an geç. Dün akşam konuştuğum hakim amca, nasip olsun inşallah beraber canlı yayın yapacağız. Kızım diyor, çok merak ettim seni diyor, akıldan geç diyormuşsun diyor. Videolarını izledim diyor, aklımı aldın diyor. İşte sevgili canlar, Zoom sohbetimizdeki grubumuzdaki arkadaşlar da öyle. Zerre soru yok. Bir hafta boyunca hiç ikilik bir halleri yok. Hiç muhabbetleri, soruları da kalmadı. Ve çok mutmainler. Bunları da mesajlarından anlıyorum. Sevgiyle kalın.